Bu kısa filmimizde kameramıza yansımayan bölümler hakkında anlatılanlar bilgilendirme amaçlı olacaktır. Akseki, 1989 yılına kadar Antalya ilinin Korkuteli'nden sonraki en büyük ikinci ilçesi iken, bu tarihte İbradı nahiyesinin yeni bir ilçe olarak ayrılmasıyla yarı yarıya küçülmüştür. Günümüzde 1285 kilometrekare izdüşüm alana sahip ilçenin gerçek alanı ise yaklaşık 1762 kilometrekare kadardır. Akseki ve çevre yerleşimi saha alanı günümüzdeki şeklini almasında neotektonik hareketler oldukça etkili olmuştur. Orta Toroslar ile Orta Anadolu'nun güneyinde neotektonik dönem Üst Miyosen'de başlamıştır. Neotektonik hareketlerin Toros Dağları'nı etkilediğinin en önemli kanıtı ise Antalya Traverten taraçalarıdır. Akseki ilçesi, Orta Torosların batısında, Toros Dağları'nın yüksek ve engebeli bir kesiminde yer alır. Toros Dağları, jeolojik ve jeomorfolojik özellikler bakımından karmaşık bir yapı sergiler. Genel olarak Mesozoik kalkerlerinden meydana gelen kütle, jeolojik, morfolojik açıdan ve kıvrım eksenlerinin değişen yönlerine göre Batı, Orta ve Doğu Toroslar olmak üzere üç kesime ayrılır. Akseki sahasında geçici yerleşme olarak yaylalar ve yörük obalarından bahsetmek mümkündür. Akseki ilçesi arazisindeki yaylacılık faaliyetleri daha çok Manavgat'a bağlı köylerden gelen yörükler tarafından yürütülmektedir. Bunun yanı sıra Akseki ilçesinin özellikle güney ve güneybatı kesiminde kalan bazı köylerde de yoğun şekilde bir yaylacılık faaliyeti söz konusudur. Akseki ilçesi kendine has mimarisi bulunan tarihi evleri ile oldukça ilgi çekmektedir. Türkiye'de sadece Akseki ilçesinde görülebilen düğmeli evler, yörenin kültürel ve mimari zenginlikleri açısından oldukça önemlidir. Düğmeli evler genellikle iki katlı olarak inşa edilir ve yakın yerlerden temin edilen taş ile ahşap yapı malzemelerinin kullanıldığı geleneksel tip yapıları meydana getirirler.
Toros Dağları'nın oldukça yüksek kesiminde yer alan Akseki ilçesi, geçim kaynakları bakımından çoğu yerinde sınırlı potansiyele sahiptir. Bu yüzden ilçe uzun yıllar boyunca yüksek miktarda göç vermesiyle adını duyurmuştur. Akseki ilçesinden ayrılıp yurdun çeşitli yerlerine yerleşen insanların sayısı resmi olmayan rakamlarla 100 binden fazladır. Akseki, geçmişteki önemini kaybeden yerleşmeler arasındadır. Çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarında bölgenin yoğun şekilde nüfuslanmış yerlerinin başında yer alırken, 2000 yılı sayımı sonuçlarına göre bağlı olduğu il merkezinin en kalabalık 9. ilçesini meydana getirmektedir. Akseki ve çevresinden özellikle Ege ve Marmara bölgelerine devamlı yaşam alanlarını değiştirmek için yapılan göçler oldukça önemlidir. Kıyı Ege'deki Aydın, İzmir, Manisa, Marmara bölgesinde de İstanbul gidilen yerler arasında en fazla dikkat çekenlerdir. Akseki ilçesindeki diğer bir göç olayı da yaylacılık için yapılan mevsimlik hareketlerdir. Akseki ilçesi yaz aylarında özellikle kıyıya yakın olan yerleşmelere hem sayfiye hem de hayvancılık amaçlı yaylacılık faaliyetleri için uygun ortamlar sunmaktadır.